Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün yine tarih röportajlarından bir tanesine imza atacağız. Neden tarih dedik? Aşık Veysel'in doğup büyüdüğü Sivas'ın Şarkışla ilçesi Sivrialan köyü muhtarı Mustafa Çam ile Aşık Veysel'in işte hayatını devam ettirdiği evinde röportaj yapacağız.
Köy.
Evet Mustafa Bey, sizden izah etmenizi istiyoruz. Burası oturma odası mı, yatak odası mı?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Burası Aşık Veysel'in yatak odası. Yattığı yatak burası. Gördüğünüz gibi mumya heykeli var.
Evet, mumyası.
Evet. Bu karşıda da çeşitli resimler var.
Evet.
Ümit Yaşar Oğuzcan'la olan resmi var.
Evet.
Eşi Gülizar Ana. Daha sonra tabii muhtelif olan resimler var. Bahçedeki olan bir resmi.
Evet. Çocuk 2011 yılında görev yaptı.
Kendi bahçesindeki torunu o. En son yolculuğundaki olan bir resmi.
Kemal Şatıroğlu.
Evet.
Evet, en son yolculuğundaki resmi de böyle.
Evet, resmi var. Burada da yine Aşık Veysel'in kendine ait kullanmış olduğu özel eşyaları var. Piposu var, tesbihi var, çakmağı var, plakları var, takkesi var.
Evet.
Yani burada Aşık Veysel'in günü yatak odasında geçen yeri burası.
Evet sayın izleyiciler, işte gördüğünüz gibi tarih kokuyor. Aşık Veysel'in kullanmış olduğu eşyalar, piposu, muhtar arkadaşımız izah etti.
Hatta burada kendine has cüzdanı var. Para cüzdanı var.
Cüzdanı var, evet.
Şu çakmak.
Evet. Çok ilginç bir çakmak.
Evet, evet. Tabanca şeklinde çakmak.
Evet.
Şöyle buyurun. Aşık Veysel'in 1931 yılındaki resim hali bu.
1931 yılındaki hali bu.
Evet. Evet. Yani yoksulluk içinde yaşamış.
Evet, yani görmüş olduğunuz gibi sayın izleyiciler, ceketi çok deforme olmuş, yırtılmış.
Yoksulluk içinde. Evet. Kendirden dokuma ceket ve pantolon var.
Kendine. Evet. Evet.
Ayağında çarık.
Evet, ayağında çare var.
Yoksulluğun o zamanki durumu.
Evet, yoksulluğun göstergesi.
Evet.
Burası.
Burası oturma odası. Bu köşe kendine ait. Burada da halk oturup sohbet edilen bir yer.
Evet, bu
Köyümüzün eski hali bu.
eski hali.
Eski hali. Şu anda burada bulunuyoruz. Şurası.
Şu evde bulunuyoruz, evet.
Evet.
Aşık Veysel'in esas ilk yaşadığı yer şu ev.
Evet.
Burası.
Doğduğu yer, ev orası.
Doğduğu yer, onu göstereceğim mezarının öbür tarafında.
Evet.
Fakat çocukluğu bu evde geçiyor.
Çocukluğu evde geçiyor.
Şimdi burayı daha sonra satın almışlar. Şu andaki bulunduğumuz evin yeri burası.
Evet. Evet.
Bu da köyümüzün eski hali.
Bu kaç yıllarında çekilmiş muhtarım?
Bu sanıyorum 70'lerden önceki olan.
Evet. Sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi evlerin üstü tamamen toprak.
70'lerden evet.
Biz bunlara dam evler diyoruz.
Toprak, evet. Dam evleri.
Önceki günde Çekem köyünde dam evde muhtarımızın orada hayvan barınağı olarak barınağı olarak tuttuğu yerde işte üzerinde loğ da vardı bu toprak damları.
Eskiden tabii loğu çekiliyordu bunların üzerinde.
Evet. Evet.
Toprak fezanlık dediğimiz bir bölgede.
O loğdan da çektim araştırmacı gazeteci olarak.
Tabii.
Belki vatandaşlarımız bilmiyor. İşte buradaki toprak evlerin işte hepsi toprak o zaman günümüzde.
Şimdi bunlardan eser kalmadı.
Evet. Evet, o zaman hane sayısı fazlaymış evet değil mi?
Kalmadı.
Kaç hane?
Şu anda 210 haneyiz.
210 hane. O zaman da belki daha fazlaymış.
Daha da o zaman daha fazlaydı.
Evet.
Çok göç verdi.
Evet.
Çok göç verdi.
Evet. Orada Aşık Veysel'in
Aşık Veysel'in ajans dinlemiş olduğu radyosu, elbiseleri, asası, saz dolu, basından evet, ayakkabısı var,
evet. O saz, gömleği, ayakkabısı var, şemsiyesi var sayın izleyiciler.
şemsiyesi var. Evet.
Sanat dergisi orada
Burada da çeşitli dergilerde Aşık Veysel anlatılıyor. Onlar hayatı ve şiirleri var.
hayatı ve şiirleri.
Burada resimlerimiz var. Cumhurbaşkanımız Cemal Gürsel'le birlikte. Oğlu Ahmet, evet Ahmet Şatıroğlu oğlu.
1965. Evet.
Aşık Veysel'in kendine ait. Burası da halkla birliktesi, evet 57.
1957 halkla resim çektirmiş.
Evet, Ruhu Su'yla birlikte.
Evet.
Bu da bakın baca.
Evet.
Buhara diyoruz ya, eskiden sazıyla birlikte köye gelişi.
Evet, Poğra. Evet. 1957.
Evet. Bu asılı olan da bir resim.
Evet. Taşı yerine koyanlar.
Evet, bu Mühür Gözlüm'ün yazarı Aşık Ali İzzet'le birlikte.
Evet.
Bu benim dedem İbrahim, Aşık İbrahim Tutuş, evet.
Sizin dedeniz, dedeniz.
İki kız kardeş çocuklarıdır.
Evet. Kardeş çocuklarımız.
Kardeş çocukları.
Evet, yani akrabasısın.
Benim dedem akrabayız tabii.
Evet, evet, onu söylemediniz Mustafa Bey.
Akrabayız. Daha sonra. <laughs>
Evet, evet, Mustafa Bey de Ankara'da Vakıfbank İnsan Kaynaklar, Halk Bankası İnsan Kaynaklarından emekli olmuş, gelmiş köyüne yerleşmiş.
Halk Bankası. Halk Bankası. Emekli.
Şimdi köyün eksik olan hizmetlerini tamamlamak için mücadele ediyor. Evet, diğer odalara geçelim.
Aynen öyle. Buyurun.
Burası da mutfağı. Burada aile resmi var. Eşiyle birlikte.
Evet.
Oğlu, kızı, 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 oğlu, torunlar, gelini, heybesi, el ırmığı, irmik.
Evet. Aile resmi. Heybesi. İrbik deriz ona.
Gene burada basından, İzmir'den gene dedemle birlikte.
Saz şairleri. Evet.
Dedem gene aynısı. Burada İzmir'de bir
Saz şairleri.
evet, saz şairleriyle ilgili bir yazı.
Evet işte sayın izleyiciler, yani basının ne kadar önemli olduğunu siz de burada görüyorsunuz. Yani tarih işte, yani biz basın mensupları ne yapıyoruz?
Görüyorsunuz, evet.
İnsanların işte geleneklerini, göreneklerini, insanlar üzerinde iz bırakmış, işte böyle halk tarafından sevilen halk ozanı Aşık Veysel'in günümüze kadar olan yaşantısını bizler ne yapıyoruz? Şimdi tüm dünyaya duyuruyoruz. Doğru mu efendim?
Şimdi Aşık Veysel'in bir özelliği insanlara bir hamur yapıp aynı şeyde yoğurmak.
Evet. Evet.
Yani ayrı gayrı diye bir şey yok onda.
Evet.
Onun için Aşık Veysel birleştirici.
Biz de zaten onu yani
Ondan dolayı bu kadar basında tabii ki yer aldı.
evet, sevilip sayılması, yani halk tarafından sevilmesi.
Sevilmesi tabii ki. Tabii ki. Burada eski tabii dolapları var, kabları var.
Eski dolap şekli.
Kullanmış olduğu eski kablar var. Şu değirmen, kahve değirmeni.
Evet.
İşte gördüğünüz kaşıklık, elek, eski ütüsü.
Siz şey yapın, ben şeyini getireyim, öbür odaya geç. Evet, burada eski puarası var.
Evet. Evet.
İşte gördüğünüz gibi idaresi var.
Evet. İdaresi var. Lüksü var. Hatta maşlak diyoruz ona.
Evet.
Bu çok tarihi bir maşlak.
Değil mi o?
Tabii.
Maşlak hamur yoğurulan için değil mi?
O da hamur yoğurmak için, bunlardan da su getirmek için.
Su getirmek için. Evet sayın izleyiciler, işte burada bunu da Şanlıurfa'da gördük. Vatandaş böyle şurasını takmış, burada heybeli takıyor. Buna maşlak deniyormuş.
Yok, buna su taşıma maşlağı şu.
Bu taşıma. Maşlak şu mu? Şu maşlak. Evet. Onu da giyiyor değil mi efendim?
Tabii onu.
Bunun adı ne efendim? Su taşıma şeyi?
Bu su taşıma aleti diyoruz buna biz, evet.
Su taşıma aleti. Evet.
Uzaktan geliyordu eskiden evlerde ki.
Evet, yine burada bir tarihi radyosu var sayın izleyiciler.
Tarihi radyosu var, evet.
Evet, Aşık Veysel'in.
Aşık Veysel.
Buraya geçelim muhtarım.
Evet, buradan geliyoruz. Köy halkıyla birlikte burada.
Burası köy halkı odası olarak dizayn edilmiş. Müze olduğu için sayın izleyiciler.
Burası sonradan ilave yapıldı.
Evet.
Burada köy halkıyla resmi var. Kendine ait. Gene bakın eski köyümüz.
Eski köyden esen tane.
Evet. Bu da Küçük Veysel diyoruz. Küçük Veysel'le birlikte hem buğday eliyorlar hem sazda sözde dinliyorlar.
Evet. Evet, bu saz da mı?
Bu saz oğlunun Bahri hocamızın.
Evet.
Oğlu Bahri Hoca, onun sazı.
Muhammed Bey, şu resme getirelim. Bir şey az kaldı. Evet. Aşık Veysel.
Aşık Veysel'in resmi.
Gördüğünüz gibi halk ozanı, halkın sevgisini, saygısını kazanmış. Sivas'ın Şarkışla ilçesi Sivrialan köyünde doğdu, büyüdü. Gözde